Selamlar, ben Gamze. 4.6 yamasında gelecek olan yeniliklerin yayınlandığı yayını izledik hep beraber. Şimdi sizlere özet geçeceğim izleyemeyenler için. Öncelikle arkadaşlar biliyorsunuz ki her yama yayınında Primogem kodları verilir. O kodları hem açıklamalar kısmına hem yorumlar kısmına bırakacağım. Onları en yakın zamanda kullanın çünkü onlar belli bir süreliğine geçerli olan kodlar. Bu kodların Hoyolab içinden aktifleştirilebildiğini de hatırlatıyorum. Başlayalım. 4.6'da biliyorsunuz ki Arlecchino gelecek. Arlecchino hikaye göreviyle birlikte gelecek. Bir de oyuna tekrardan bir iyileştirme yapmışlar. Bir göreve başladığımız zaman bu görevi bölebilecek diğer şeyleri seçiyoruz ve onların bizim bu görevde ilerlememizi engellemesini engelliyoruz. Bu durum gittikçe geliştiriliyor. O sebepten dolayı güzel bir adım diye düşünüyorum. Onun dışında Arlecchino'yu gösterdiler. Karakterin yeteneklerinden birazcık bahsettiler. Şu an için sahada duran bir hasar çıkarıcı olarak gözüküyor. Karakter çıktığı zaman her zamanki gibi inceleyeceğiz. Öncesinden konuşmayı sevmiyorum. Fontaine'de bazı düşmanlar bir özelliğe sahipti, hatırlarsınız, Bond of Life diye. Belli bir süre içerisinde karakterimiz can yenileyemezdi. Bunu Arlecchino da kullanıyor. Bu özellik belli bir orandayken o normal yüklü ve havadan saldırıları ateş vurmaya başlıyormuş. Ama dediğim gibi genel olarak inceleyeceğiz kendisini çıktığı zaman. Bannerlar belli oldu doğal olarak. İlk yarıda Arlecchino ve Lini geliyor. İkinci yarıda da Avare ve Baizhu Diran görecekler. Arlecchino kendi silahıyla geliyor. Silahın özelliklerini söylemediler. Onu ilerleyen günlerde paylaşırlar. Bunun dışında biliyorsunuz ki <laughs> her Fatui karakterinde olduğu gibi Arlecchino da bir haftalık boss olarak eklenecek oyuna. Onu gösterdiler. Çok havalı duruyor. Yeni haftalık boss'umuz Arlecchino. Ben genelde bossların oynanışıyla ilgili bir detaylandırma geçmiyorum. Öyle bir şey isterseniz de yorumlarda belirtirsiniz. İki tane yeni artifact yadigar seti eklenecek oyuna. Bunların da özelliklerini söylemediler. Onlar da yama yaklaştıkça paylaşılır. O zaman zaten video olarak inceleriz onları. Muhtemelen bir tanesi Arlecchino'nun kendi seti olur diye düşünüyorum ama. Onun dışında Cyno'ya ikinci hikaye görevi geliyor. Birazcık şaşırtıcı oldu bu açıkçası. Bu hikaye görevinde bu arada hiç daha önce oyunda olmayan bir karakter gösterildi ve hiç NPC gibi değil de yani gerçekten oynanılabilir bir karakter olacakmış gibi gözüküyor ki yakından da bakmışlar, kendisinin elektrik elementine sahip olduğunu falan görmüşler. Yakında bu karakteri de görebiliriz oynanabilir bir karakter olarak. Bunun dışında yeni bölge ekleniyor. Yeni bölgemize gitmek için 3. Archon Quest hükümdar görevini tamamlamış olmanız gerekiyormuş. Yine haritada bir teleport noktası açılacakmış. Oradan da daha rahat bir şekilde gidebilecekmişiz bu yeni bölgeye. Yeni bölgede de bir tane dünya boss'u olacak. Bu boss da muhtemelen Arlecchino'nun boss'u olur diye düşünüyoruz. Bunun dışında doğal olarak etkinliklerimiz var. Bir tane etkinliğimiz müzik çalma etkinliği. Bu sefer sadece farklı bir müzik aleti kullanarak müzik çalacağız. Birazcık böyle değişiklikler getirmişler.
Bazı insanlarla konuşuyoruz. Onlar bize bir şarkı çalıyorlar. Biz bu notaların arasındaki notayı dolduruyoruz şeklinde ufak bir değişiklik getirmişler. İyi olmuş çünkü yani sürekli aynı etkinlikler olunca biraz bir süre sonra sıkılabiliyoruz. Neyse, onun dışında saklambaç etkinliğimiz geliyor yine. Saklambaç etkinliğiyle ilgili birazcık konuşmak istiyorum. Çünkü beni uzun zamandan beri takip edenler bilirler. Ben Twitch'te çok uzun seneler boyunca Dead by Daylight oynamışımdır. Bu yeni saklambaç eventimiz bildiğin Dead by Daylight olmuş <laughs> arkadaşlar. Belirli yerlerde aletler var. Onları tamir etmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda da ilk yakalandığımız zaman bir hapishane gibi bir yere gönderiliyoruz. Direkt oyundan elenmiyoruz yani ve bir arkadaşımız bizi kurtarabiliyor tek seferliğine şeklinde böyle şeyler. Bildiğin Dead by Daylight olmuş. Oyunla çok toksik bir ilişkim olduğundan dolayı Dead by Daylight'ı bırakmıştım ama geldi Genshin Impact'te beni buldu yani. Neyse, bir diğer eventimiz. Bunda da dünya üzerindeki bosslarla dövüşeceğiz. Zorluğu seçebiliyoruz. Puanlarımızı ayarlıyoruz. Ondan sonra da bu seviyeye göre bosslarla dövüşüyoruz. Klasik bir boss dövme event aslında, çok fazla detaya gerek yok. Onun dışında Vibro Crystal Application etkinliği yine geldi. Bunda da biliyorsunuz kristaller var. Bufflarımızı ayarlıyoruz, takımımızı seçiyoruz, karakterlerimizi seçiyoruz ve düşmanlarla dövüşüyoruz etkinliği bu dümdüz. Kart oyunumuza yeni kartlar eklenmiş. Kart oyunuyla ilgilenenler için güzel bir haber olabilir. Onun dışında Overflowing Mastery, bu yetenek kitaplarından daha az reçine ile daha fazla kitap çıkardığımız etkinlik bu. O gelecek her zamanki gibi. Bir de bazı yenilikler gelecek. Bunu aslında Hoyolab'de yanlış hatırlamıyorsam yayınlamışlar. Ben açıklamalara bunun linkini bırakacağım. Özet geçeceğim bunda. Etrafta sandık var mı diye kullandığımız pusula artık direkt sandığın yerini gösterecek haritanın üzerinde. Bu güzel bir yenilik olmuş. Onun dışında Serenity Pot'ta da çoklu eşya yapma, çoklu eşya alma gibi özellikler, yenilikler geliyor. Bunlara da detaylı olarak incelemek isterseniz bakabilirsiniz linkten. Ve yeni soundtrack albümümüz çıkmış. Bu patch'in getirdiği tüm yenilikler de bununla beraber bu kadardı. Hepsini tamamlamış bulunduk. Yeni bölge ve hikaye görevleri beni çok heyecanlandırdı açıkçası. Lütfen unutmayın primojemlerinizi almayı. Kendinize çok iyi bakın. Siz ne bekliyordunuz? Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Yorumlarda da belirtirseniz sevinirim. Herkese iyi oyunlar.